Bulamıyorum lan. Açmıyor, açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor, istemiyor. Geçmiş olsun hocam.
Şiddetli rüzgar nedeniyle Fatih Sultan Mehmet Köprüsü üzerinde bir aracın arkasındaki römork devrildi. Şu anda da römork trafik polisleri ve karayolları ekipleri tarafından çekiciye yükleniyor. Na- nasıl oldu kaza?
Devam edeceğim. Sol şeritteydik. Ee, sol şeritten bariyerlerin üstüne düştü. Allah'tan sol şeritte yoksa orta şeritte olsaydık e, arabanın üstüne düşerdi.
Şiddetli rüzgar nedeniyle değil mi?
Şiddetli rüzgar vardı, yan yattı.
Anladım. Geçmiş olsun. Sağ olun.